Bugün on Ekim Salı A bir Capital'den herkese günaydın. Özellikle A B D'de TÜFE verisi öncesinde gelen bazı açıklamalar piyasadaki yönün pozitife dönmesine destek oldu. Dallas Fed Başkanı Lorie Logan, A B D tahvil getirilerinde son dönemde görülen yükselişin Fed'in sıkılaştırma ihtiyacını azaltabileceği yönündeki söylemleri havayı biraz olsun değiştirdi. Diğer taraftan Fed Başkanı Yardımcısı Philip Jefferson, pazartesi günü bir konferansta yaptığı konuşmada son günlerde diğer politika yapıcılarının benzer yorumlarını yenileyerek politikanın gelecekteki yolunu değerlendirirken daha yüksek tahvil getirileri yoluyla finansal koşullardaki sıkılaşmanın farkında olacağını söyledi. Burada asıl kilit soru Fed yetkililerinin faiz oranlarında yapacakları bir artışın piyasaların daha güçlü bir ekonomiye yönelik beklentilerini mi yoksa sadece yüksek faiz riskini üstlenmek mi olduğunu ayrıştırması olacaktır. Avrupa'da ise Almanya'dan gelen yüksek sanayi üretim verileri piyasalar üzerinde negatif görünümün devam etmesine katkıda bulundu. Çin'den gelen zayıf talep, eleman yetersizliği, yüksek faiz oranları ve enerji krizlerinin etkilerinin devam etmesi Almanya'nın sanayi üretimi Ağustos ayında dördüncü aylık düşüşünü kaydetmesine neden oldu. İnşaat ve enerji sektörü öncülüğünde sanayi üretimi Ağustos'ta bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta iki oranında daraldı ve bu yılın en düşük seviyesini görmüş oldu. Resesyonlara karşı karşıya gelen Avrupa'da sıkılaşmanın devam edip etmeyeceği şu kompozisyonda merak konusu. Asya'da ise Orta Doğu'da yaşanan gerginliğin etkisinin biraz daha olsun hafiflediği bir güne başlangıç yapıldı. Hem A B D'de etkili olan pozitif seyir hem de Fed yetkililerinin güvercin açıklamalarının desteğiyle toparlanan Asya'da M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik Endeksi yüzde bir nokta iki artış gösterdi. Japonya'nın Nikkei Endeksi ortalama yüzde iki nokta dört yükselirken Avustralya'nın S and P A S X iki yüz endeksi art arda dördüncü seansta yüzde bir nokta iki kazanç da elde etti. Bugünün veri gündeminde ise yurt içinde sanayi üretimi ve işsizlik oranı verilerini takip edeceğiz. Bugün ayrıca Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını dinliyor olacağız. Yurt dışında çok öne çıkan bir veri bulunmazken Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler ve etkilerini takip edeceğiz. BIST tarafına baktığımızda ise geçtiğimiz hafta satışların karşılandığı nokta olan ve aynı zamanda yirmi iki günlük ortalamanın da geçtiği seviye olan sekiz bin yüz yetmiş desteğinin üzerinde tepki alımlarının etkili olmasını bekliyoruz. Bu desteğin üzerinde yaşanabilecek tepki ataklarında ise sekiz bin dört yüz üç seviyesi artık ilk direnç olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.